Öncelikle başarılar. Güzel bir maç olacak, çekişmeli bir maç olacak. Rica ediyorum sadece mücadelemiz topu olsun. Birbirimizi yormayalım. Sadece futbol oynansın. Aşırı itirazlar da, aşırı itirazlarda direkt kart göstereceğim. Lütfen herkes kontrollü oynamaya çalışsın. Sadece topa odaklansın. Rica ediyorum sizden. Tekrardan iki takıma da başarılar diliyorum. Türk sporu ve şehitler adına üç kere.
Sol sol sol. Başarılar. Başarılar beyler. Başarılar.
Başarılar.
Başarılar. Başarılar canım. Başarılar. Başarılar. Aydın nerede lan? Al başarılar.
Al başarılar. Eyvallah.
Başarılar. Başarılar. Başarılar abi. Başarılar. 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 Haydi başarılar.
Kaptanlar.
Topu gönder Ahmet.
Başarılar. Yemin ediyorum millete selam vermekten maça çıkamayacağım. Hırgür olmasın abi. Sıkıntı yok. Gerisi lan problem yok.
Müsaadenle soruyorum oraya. Başlattım. Tek kişi. Çift geldi abi. Bir hücum edeceğim kaleci. Burayı aldım, buraya hücum ediyorum. Tamam abi. Evet, top taşıdı. Tekrardan başarılar abi.
Haydi haydi.
Bir fotoğrafı.
Sen çıkarsın. Biz aramızda sıkıntı yok. Aynen. İnşallah başladı yine biter.